Altun Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sınav yayınlarının yirmi dört adımda T Y T matematik bitirme setini inceleyeceğiz. Bu şekilde açtığımız zaman görmüş olduğunuz gibi setin içerisinde bir adet çalışma defteri. Şöyle kenara koyalım. Bunların tamamını ayrıntılı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Bir adet T Y T matematik bitirme seti değerlendirmesi ve bundan öncesinde çözülmesi gereken T Y T matematik seviye belirleme denemesi, bir adet T Y T matematik yirmi dört adımda poster notlar, yirmi dört adımda T Y T matematik anlatımı ve matematik T Y T matematik soru bankası arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi şu bitirme seti kılıfımızı kaldıracak olursak setin içerisinde neler olduğuna dair buradan da sizler de bir fikir sahibi olabilirsiniz. Evet, devam edecek olursak sırasıyla sizlere bunların sayfa sayılarını söyleyelim arkadaşlar. yirmi dört adımda T Y T matematik konu özetli soru bankamız gördüğünüz gibi üç yüz altmış sayfa. Soru bankamız üç yüz otuz altı sayfa. Burada görmüş olduğunuz çalışma defterimiz otuz iki sayfa. Evet, denememiz yirmi dört ve konu posterlerimiz de on beş sayfalık arkadaşlar. Yani her birinden on beş adet, arkalı önlü değil çünkü. Bundan dolayı bunu söylemiş olayım. Evet, şimdi hızlıca sizlere soru sayılarını verelim arkadaşlar. yirmi dört adımda kitabımızda yaklaşık bin dört yüz soru olmakla beraber soru bankamızda da yaklaşık bin dört yüz yirmi soru var arkadaşlar. Devamında gördüğünüz gibi yirmi dört adım kitabımız yirmi dört adet adımdan oluşuyor hakikaten arkadaşlar. Her bölümün başlangıcında o konunun alt başlıklarıyla beraber bir içindekiler bölümü verilmiş bizlere. Devam edecek olursak yirmi dört adımda kitabımız güzel bir konu anlatımı ve konu anlatımının ardından sizlere öğreneceğiniz bir bölüm, inceleyeceğiniz bir bölüm ve pekiştir sorularının ardından aynı zamanda bu pekiştir sorularının çözümlü olduğunu da söyleyelim. Bir uygula bölümü verilmiş. Buradaki uygulama bölümü temel seviye, yani small bedende olan arkadaşlarımız için, hatta yer yer small ve medium arasında olan arkadaşlarımız için burada görmüş olduğunuz pekiştire kadar olan bölümü size kalemi vererek sizlerin de uygulayacağı bir bölüm olmuş arkadaşlar. Uygula bölümünün hemen ardından yine temel kavramlarla ilgili konunun devamında yine pekiştir ve bir uygulama bölümüyle kitabımız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Kitabın sisteminin genel manada her konu içerisinde bu şekilde tekrar ettiğini söyleyelim. Ayrıca sonunda da siz kendinizi değerlendirebileceğiniz bir bölüm olmuş. Genel manada T Y T matematik yirmi dört adımda setimiz bu şekilde ilerliyor. Bunun ardından gördüğünüz gibi yeni bir konuya geçtiğimizde yine detaylı bir konu anlatımı verilmiş ve yine bunun ardından incele, pekiştir ve uygulama bölümleri verilmiş. Genel manada bu şekilde olmakla beraber tüm bu kitabın burada görmüş olduğunuz pekiştir ve uygula çözümlerine, aynı zamanda öğren ve incele bölümlerine, konu anlatımına YouTube sınav yayınlarının kendi kanalından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bu kanalda tüm çekimlerin dört K olduğunu ve hocalarımızı da görerek hocalarımızla etkileşim kurabileceğiniz bir sistem olduğunu sizlere söyleyelim arkadaşlar. Kitabın içerisinde yer yer yeni nesil sorularda yerleştirilmiş olmakla beraber bu şekilde test et bölümleri de kitabımızda bulunuyor arkadaşlar. Kitabımızın seviyesi her Adımda kendi içerisinde yukarıya doğru bir artış ile beraber ilerliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni nesil sorular bizlere klasik sorularla beraber harmanlanmış bir şekilde verilmiş. Kitabın cevap anahtarı hemen burada gördüğünüz gibi her sayfanın altına konumlandırılmış bir şekilde veriliyor. Evet, devam edecek olursak kitabımızın yazarları Sınav Yayınlarının yazar komisyonu tarafından hazırlanmış kitaplar arkadaşlar. Kitabın yirmi dört adım kitabımız small'dan başlayarak large'a uzanan bir yapısı olduğunu söyledik. Bunun devamında sizleri çalışma defterine geçirmek istiyorum. Çünkü çalışma defterimiz gördüğünüz yirmi dört adımda kitabımızla paralel bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi çalışmaya başlamadan önce nasıl ilerlemeniz gerektiği ile ilgili bir bölüm sizlere verilmiş. Bu seti çalışmaya başlamadan önce öncelikle bir seviye belirleme denemesi yapmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra burada gördüğünüz sorulardan da sizlere gösterelim. Bu seviye belirleme denemenizi yaptıktan sonra arkadaşlar ki içerisinde güzel kurgulu bizim dikkatimizi çeken sorular da oldu. Bunu yaptıktan sonra yirmi dört adımda T Y T matematik kitabına geçebilirsiniz arkadaşlar. Konuları burada hallettikten sonra yirmi dört adımda T Y T matematik soru bankamıza geçerek konuları daha da sağlamlaştırabilirsiniz. Bunun devamında konu posterlerinden konuyu tekrar edebilir, formülleri hatırlayabilir ve tüm bu seti bitirdikten sonra burada görmüş olduğunuz T Y T matematik bitirme seti değerlendirmesini de çözerek ne kadar geliştiğinizi görebilirsiniz. Tabii ki bunun devamında sizlere bu sırada poster notlarını da göstermek istiyorum. Çek kopar şeklinde hazırlanmış bu poster notlar bu şekilde koparılarak da duvarınıza asabileceğiniz bir şekilde verilmiş. Bildiğiniz bir kopya kağıdı gibi büyük bir şekilde, büyük bir fontla okunabilecek bir şekilde sizlere konu ile ilgili temel formüllerin verilmiş olduğu bir poster olmuş arkadaşlar. Posterimiz on beş adet bu şekilde sayfadan oluşmakla beraber her konu içerisinde formülleri eksiksiz bir şekilde verilmiş. Permütasyon, binom, çarpanlara ayırma, ikinci dereceden denklemlerle beraber posterimiz de bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Posterimizi bu şekilde kenara aldıktan sonra sizlere burada gördüğünüz çalışma planı üzerinden devam edelim. T Y T'nin ne olduğu ile ilgili bir bilgilendirme, T Y T'deki testler ve kapsamları, bunun devamında T Y T matematik soru dağılımı ve tabloları ve matematik dersinde nasıl çalışacağınız ile ilgili bir bölüm verilmiş. Bunun devamında haftalık çalışma programınızı yapabileceğiniz güzel bir tablo verilmiş. Bunun devamında çalışma planınızı nasıl yapacağınızla ilgili bir yönerge ve yirmi dört adımda T Y T matematik başlamadan önce kendinizi değerlendireceğiniz, burada görmüş olduğunuz denemenin doğru, yanlış, boş ve netlerini yazabileceğiniz bir alan. Aynı zamanda bu sete dahil olmayan herhangi denem, bir denemenizi, T Y T matematik denemenizi çözdüğünüzde buraya girebileceğiniz doğru, yanlış, boş ve netler verilmiş. Genel deneme analizi grafiğinizde verilmiş arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz noktaları işaretleyerek denemelerdeki artış ve azalışınızı takip edebilirsiniz. yirmi dört adımda T Y T matematik kitabının videosunu izlediğinizde buraya tik atabilir. Konu sayfalarını okuduğunuzda yine bir tik atabilir ve pekiştirme sorularınızı çözdüğünüzde de aynı şekilde yine bir tik atabilirsiniz. Uygulama soru ve adım tarama testlerindeki doğru yanlış sayılarınızı yazabilir. Aynı zamanda başarı oranınızı da buradan hesaplayabilir ve bunu her konuda tekrar ederek planlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Çalışma planı defterimiz de bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Her konu için kendini bu şekilde tekrar ediyor.
Aynı zamanda videonun tamamını izleyecek olan arkadaşlar için videonun ortasında bu şekilde enaktif nokta com'da yüzde on beşlik bir indirimi olan sınav S N V deneme kodu ile sınav yayınlarının kendi denemelerinde buradaki kodu da kullanarak yüzde on beşlik bir indirim kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da değerlendirebilirsiniz. yirmi dört adımda T Y T matematik kitabımızın hemen ardından sizlere son sayfalarını da bu şekilde göstereyim. Evet, kitabımız bu şekilde ilerliyor. Bunun hemen ardından arkadaşlar yirmi dört adımda T Y T matematik kitabımızın ardından soru bankamıza da geçebilirsiniz. Peki soru bankamızın yirmi dört adımda T Y T matematik kitabımızdan ne farkı var? Soru bankamızın görmüş olduğunuz gibi bir içindekiler bölümüyle yine bizleri karşılıyor ve bu içindekiler bölümünde gördüğünüz gibi on üç bölümden oluşan bir kitap olmuş. Kitabımızın sistemi genel manada şu şekilde arkadaşlar. Her bölüm ve her test içerisinde kolay sorularımız da var, orta sorularımız da var ve görmüş olduğunuz gibi zor sorularımız da var arkadaşlar. Gördüğünüz yeşil sorular kolay, mavi sorular orta ve kırmızı sorular da zor sorular arkadaşlar. Her test kendi içerisinde bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Setimizde geçen yıla göre soru bankalarımızda yüzde beşlik bir güncelleme olmuş. Bunun devamında video çözümlerine yirmi dört adım kitabımızın konu anlatım ve çözümlerini sınav yayınlarının açıklamalar bölümüne de bırakacağım YouTube kanalından ve gördüğünüz soru bankasında çözümlerine sınav yayınlarının Play ve App Store'lardaki kendi uygulaması üzerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında kitapların geliştirilebileceği yerlere gelecek olursak biz bulamadık arkadaşlar. Sistem olarak ve set olarak ne yapacağını bilmeyen, çalışım nasıl çalışmaya başlayacağını bilmeyen öğrencilere bu dertlerinden kendilerini kurtaracak bir çalışma olmuş bizce arkadaşlar. Bunun dışında T Y T Matematik Soru Bankamızın yirmi dört adımda kitabımıza göre daha yoğun bir şekilde yeni nesil sorular içerdiğini söyleyebiliriz. Bunun dışında yine soru bankamızın cevap anahtarının da bu şekilde her testin sonuna yerleştirildiğini de söylemekle beraber çıkmış soru benzeri, çıkmış soru vari bir takım sorular da yer yer kitabımızda gördük arkadaşlar. Kitaplarımızın zorluk seviyelerine gelecek olursak yirmi dört adım kitabımızın soru seviyesi biraz daha small ve hatta small'un biraz altından başlayarak sizleri medium'un bir birkaç tık üzerine bırakabilecek bir kitap olmakla beraber burada görmüş olduğunuz soru bankamız ise yaklaşık olarak small ve small'un bir tık üzeri seviyelerden başlayarak sizleri large'a taşıyacak bir kitap olmuş arkadaşlar. Kitaplarımızın nasıl kullanılır bölümüne gelecek olursak, yani T Y T matematiği eğer çok temelde yani ortaokul düzeyinde bir sıkıntınız yok ise başlangıç amaçlı yirmi dört adım kitabınızı kullanır ve medium seviye dolaylarına geçersiniz. Bunun ardından da soru bankamıza geçerek daha da yüksek bir seviyeye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kitaplarımızın fiyatlarına en güncel bir şekilde en aktifte yüz dört liraya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tüm burada görmüş olduğunuz sete. Kitabımızın rozetlerine gelecek olursak bir komisyon rozeti, bir video çözümü, iki yaşında kitaplar olmaları ve baskı ve dizgi kalite rozetlerini kitaplarımıza veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, incelememiz buraya kadardı. yirmi dört adımda T Y T matematik konu özeti soru bankamızdan sonra buraya geçerek kendinizi geliştirebileceğiniz bir kitap olduğunu bir kez daha hatırlatalım arkadaşlar. Mantıkla ilgili klasik sorular ve yeni nesil sorular bir arada verilmekle beraber burada gördüğünüz gibi her testinde soru sayısı burada verilmiş. Aynı zamanda tarih atabileceğiniz bir bölümde var arkadaşlar. Ve kitabın gerçekten de kolay soruları kolay, orta soruları orta, zor sorular da zor sorular olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, incelememiz buraya kadardı. Kitaplarla ilgili ve setlerle ilgili fikirlerinizi Bir sonraki videoda hangi incelemeyi istediğinizi yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.